Şahin. Bugün sizlerle limon nasıl ekilir onu göstereceğiz. Gördüğünüz gibi tüplü torbalı. Şu anda limonumuz buradan şu ve şuradan, şuralardan 20-30 santim olmak kaydıyla kesilmiş durumda. Dikmeden önce bunları bu şekilde kesiyoruz ve şu şekilde kaba kökünü alıyoruz gördüğünüz gibi. Kaba kök dediğimiz şu sert olan kökler. Şunlar buraya koyuyoruz. Bunu bu şekilde. Şimdi yalaklardan aldığımız toprakları tekrar yerine koymuyoruz. Şunları yerine koymuyoruz. Dışarıdan kuru görünen topraklardan, kuru olan topraklardan alıp koyuyoruz. Şu an tek çektiğim için kendim toprağını tamamlıyorum. Kuru olan yerlerden alıyoruz. Neden? Çünkü orası güneş gördüğü için bu şekilde hem lapa lapa olmuyor hem doğru düzgün. Evet. Bu şekilde bastırıyoruz hafiften. Şimdi bu taşlanmış hali gördüğünüz gibi şu an hazır. İki kere can suyu verildikten sonra 2 gün arayla tamam olacak. Şimdi size başka bir şey daha göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şimdi ben bunu ekecek olsam nereden keseceksin diye sorarsanız şurayı göstereyim size. Şöyle 5 karış havada, yani 20 santim şuradan keseceğiz. Ondan sonra tekrar aynı ekmiş olduğum gibi ekeceğiz. Bu şekilde ekimini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15 dönüm yer ektik. Can suyunu verdik. Bir gün içerisinde damlamasını, suyunu, damlamasını çekip suyunu verdik. Ekimini de aynı gün içerisinde yaptık hızlı bir şekilde. Her şey 10 numara oldu. Dört dörtlük bir şekilde. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım lütfen. Kanalıma abone, o videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olun lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum.